Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Amazon'a para yatırma yöntemi nasıl eklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Ayarlara gidin ve hesap bilgilerine tıklayın. Satıcı hesabı sayfasında ödeme bilgileri altında para yatırma yöntemlerini tıklayın. Buradan para yatırma yöntemlerine tıkladığınızda para yatırma yöntemi ekleyebilirsiniz. İster değiştirebilir, ister yenisini ekleyebilirsiniz. Tabi herhangi bir sorunda Amazon'la direkt olarak da iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.